Oynayın abi. Alın silahlarınızı. Şu ortayı açın hemen, adamlar yanımıza doğru indiler. Merdivene indi adam.
Ortaya ortaya masaya
Önüm var. Çık oradan Furkan. Bir dakika çık.
Abi silahları yok onun önünde.
Dur abisi dur. Solda var. Geldim.
Furkan bak yine gittin saçma sapan bir yere düştün.
Yusuf açım yok lan. Aa, buradan görüyorum az bir şey. İki baygınım var. Çek onları. Skopsuz oynuyorum. İki baygınımı kaldıracaklar bu arada. Lan Yusuf çık yerimden. Çık yerimden. Çık yerimden. Milim yerden oynuyorum abi. Bir baygın daha var orada. Görmeden atıyorum vallahi.
Bomba deneyeceğim oraya, çık ya.
Görmeden atıyorum. At abisi açıkta var.
Tamam mıyız lan buraya?
Ne?
Tamam mıyız?
Oğlum dalamıyor muyuz? Dalalım ya.
Gel abi gidelim.
Alalım abi hadi.
Oradan giriliyor mu? Girilmiyor oradan. Aşağıdan girin lan. Baygın var bir sürü orada. Canları bir onların.
Sis atıyorum oraya.
Bastırmayın da ileriden dalmamız lazım oraya. Oraya rastgele giremeyiz. Ön var, sağ var. Ön sağınız var.
Önümüz var. Önümüz var.
Sağda pusuyor. Çatı var.
Şu, şu.
Abi geçeceğim.
Bekle. Furkan önüm var.
Hele ya.
Çatı var.
Koca modda adamın beni vurduğu yere bak ya.
Çatı ne alaka ya?
Önüm var abi.
Cover'ım biriniz. Cover'ım abi.
Bu ne abi ya? Adam smoke'tan atıyor bana.
Bekle sessiz.
Lan bana gel.
Ulan canı bir şunu vurun lan. Lan canı bir şunu vurun. Şunu vurun canı bir.
Gelme
Arkalıyorum.
Ya. Nerede?
Araba.
Yukarıda.
Oo abi burası dolu.
Düşman görüldü.
Yusuf. Oraya açılma. Samet açılma oraya.
Abi.
Açılma oraya. Yusuf şu arabayı çek.
Çok açıksın ha sen.
Açılmadım açılmadım geriden.
Yusuf arabayı çek, şu tarafa oynayalım. Tepelerini alalım. Çek abisi.
Abi bence bekleseydik, yerimiz çok iyi.
İyi değil. Burası iyi değil. Buraya basabilirler. Sen şu dağı al bakayım. Bir dağdan bir bakalım.
Sol kayayı mı alayım?
Ha şuraya doğru al bakayım. Arabayı gösterme. Oy kalabalıklar. Kalabalıklar.
Tam sol sıktı sol sıktı.
Tamam buraya dur. Can basacağım.
Tepeyi bırakmasaydık keşke.
Hepi. Ben tepe demiştim ama. Sisleyin bakayım o tepeyi.
Yo, bilerekten buraya aldım abi. Ne olur mu olur. Bayar mayar.
Buggy ile oynayacak onlar.
Tepede tepede.
Çok iyisin.
Bir tane baygınları var. Bir tane baygınları, bir tanesinde canı bir.
Tamam. Buraya bomba attılar.
Oynayamazlar abi şu an onlar.
Sen kaldır onu. Sen kaldır onu. Bombayı tam adamın dibine atmışım.
Bomba tam üstüme geldi.
Abi bir sis atsan bize. Furkan bize doğru gelebilirsin ha.
Çık çık çık.
Şurada.
Bomba düştü. Ha, smoke'muş lan.
Çık.
Help!
Ama bomba düştü şimdi.
Samo düştü. Dur abisi. Çık oradan.
Helal abi.
Oynayamaz ki.
Help!
Arkamıza oynadı ya.
Arka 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 arka.
Watch out!
Arka geldi, arka geldi.
Tek kişi abi.
Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Benim şundan.
Ben senin önünü tuttum abi. O şu an seni vurdu sanıyor.
Dur abisi. Dur.
Abi biri buradan geldi.
Watch out!
Ee, biri de burada.
I'm recalling a teammate. Thanks. Watch out!
Burada yanımda.
Help!
A V M'ye geçemedim ya.
I'm recalling a teammate.
<laughs> Abi geçemedim, mermi bitti.
Thanks.
Bir de beni yumrukluyor. İyi ki bitirmişim arkadaşlar. Furkan kaldır oğlum bizi.
I'm recalling a teammate.
Bunları oynayacağız. Bunları oynayacağız.
Your teammates can still.
Yerimiz güzel bu arada.
Açlık. Çok kötü bir şey.
U M P mermisi falan var ama.
Abi alanda değiliz.
Abisi tamam alanda değiliz de. Yerimiz fena değil. Ağır ağır gidiyoruz. Sağdan oynayın.
Abi biz gidiyoruz da bizim
Tepeleri
Watch out!
arabamız nerede?
cover alacağız. Lan arabayı bırak, araba lazım değil.
Aa araba adam var önümüzde.
Önümüz önümüz.
Önümüzde adam var.
Watch out!
Önümüzde adam var.
Bekle bekle, şu debi, tepeyi cover alacağız ya da.
Sprey çık.
Atma sprey, atma sprey.
Abi fightlıyorlar, fightlıyorlar, fightlıyorlar.
İki. Abi alana girelim yatalım atalım.
Sık abi, sık sık sık. Baydım. Buraya sol A V M var.
Watch out!
Sol A V M var.
Abi altı x dört.
Help!
Kim bayıldı A V M'ye?
Help!
Birini yüklettiler A V M ile.
Oo adam şey yapıyormuş.
Adam tepede A V M oğlum.
Taşın üstüne yatmış. Taşın üstüne yatmış abi.
Samet şu Furkan'ı kaldırsana. Kaldırmayı oynasın. Ya kaldırmayı oynasın derken bizi kaldırır.
Abi smoke, smoke atabilir misin Furkan'a?
Attım abi, attım.
Tabanca vardı.
Attım attım attım. Ben adamları görüyorum da.
Samet bir kit falan var mı? Kit mit bir şey var mı?
Yok ki oğlum, yok ki.
Bana deniyorlar.
Tamam sıkıntı yok.
Canıma baksana.
Ben ben bu canlı oynayacağım yapacak.
Sessiz, benle oyna. Benle oyna abi. Benle oyna abi. Ben bu maçı win'e götürürüm. Gel benle oyna.
Tamam abi.
Abi şu an e, canlarımız bir.
Tamam, can basın. Kitiniz yok mu?
Hiçbir şeyimiz yok.
Yok bende.
Bir tane kit salarım gel.
Samet şu yolu fullüyorum.
Bir tane bir Oo, son önüm var.
Yalnız
Önüm var. Önüm var.
kit kit alamaz artık.
Artık salamam. Önüm var. Şurada pusuyor adam.
Watch out!
Onu vurursak kit salarım. İkiler. Tamam artık vuramayız. Çünkü ben çok dandik bir sprey attım. Buradalar.
Yasin abi dibindeyim.
Watch out!
Ya al bunu. Al bu kiti bas. Furkan al bu kiti bas. Yolu sisleyeceğim. Onlara rushlayacağız. Yaklaşacağız onlara.
Tamam abi.
Benle oyna. Tamam yeter bu kadar. Benle oyna. Benle oyna. Benle oyna. Evdeler.
Bir dakika abi.
Evdeler.
Abi öldüm.
Yaktım evi. Evi yaktım. Bekle. Yanıyorlar.
Yasin abi canıma bak.
Tam üstünde. Ya nasıl? Nasıl düşmez o ya? Ben sisleyeyim burayı gençler. Sis lazım mı size? Bana bomba geldi. Ben yaklaştım. Bana oyna.
Açtım onu. Abi bunun da ne loot vardır ha.
Sessiz.
Awesome.
Önümde. Şimdi burayı da sisleyeceğim. O loot'u alacağım. Bana oynuyor. Bana oynuyor. Buraya gel.
Samet soldan açıl. Sol tepeden açıl. Sol tepeden açıl. Sol tepeden açıl.
Kanka sol tepeden adam açısı var bana sol tarafın.
Önümde. Benle oynasanız oğlum. Bende kim var? Tek var bu tek. Ben onu alırım. Arkamdan oyna.
Gördüm adamı.
Bekle. Arkamdan oyna.
Adamı gördüm.
Nerede? İşaret at.
Help!
Abi canı yok onun. Dedi benden.
Gel buraya.
Awesome.
Furkan şey.
Samet bana oyna.
Samet çok iyi yerdeyiz. Kaldır onu. Sisleyeceğim size. Can basıp sisliyorum size.
Abi adamda da hiç loot, loot yok.
Gençler.
Kafayı yiyeceğim ya.
Gel gel. Onu ben çektim. Gel. O lootları ben çektim. Burada loot var gel. Eksik olan bir şeyiniz varsa söyleyin ben atayım.
Awesome.
Ben çünkü bayağı loot'a abandım.
<laughs> Yasin abi sen maşallah.
Kit var mı abi?
Sessiz sessiz. Kit var gel. Adam önümde bana geliyor.
Abi bana bana biraz fazla kit lazım.
Alana geliyor.
Abi kit lazım.
Önümde adam. Bitirdim onu.
Helal lan Samet.
Helal abi çok iyisin.
Kit atıyorum. Kime kit lazım? Bir tane attım buraya.
Samet'ten bana abi.
Samet al sen de al.
Bana boost, bana boost lazım abi.
Bak, o kiti bana ver o zaman. O kiti bana ver. Benim kitim yok. Al iki tane boost attım basın.
Kitim de yoktu abi ama olsun.
Awesome.
Kiti bana versin. Tamam.
Ben de bana da boost lazım abi. Varsa bana da verebilir misin bir tane?
Tamam sakin. Oğlum son bir kalmış lan.
Gel gel gel. Gel.
Lan son bir kalmış. Bir bir. Hiç bakmıyorsunuz mu siz? Adam önümüzde. Bak şimdi adamın nerede olduğunu size söyleyeceğim bak.
Şuraya dikkat.
Helal olsun. O, maç bine gitti.
Şurada bir yerde adam.
Awesome.
Net bu arada orada bir yerde. Diyor.
Samet adam nerede biliyor musun? Arkadaki ağaçta kanka.
Gördüm adamı.
Helal abi.
Victory belongs to us.
Oğlum lootsuzluktan taşıdık lan maçı buraya kadar. Alanlara mücadele ettik arkadaşlar. Birer like'ınızı alırım.
Vallahi abi ya.
Hızlı bir şekilde de ikinci maça geçelim.
Abi.
Evet. Skorlara da bakalım bir şey, skorlarına da bakalım.
Sıfır kill bakmayalım.
Abi bu
kırk iki artı
Bakmayalım.
abi bu maçı nasıl dinledik?
kırk iki aldım, güzel.
Abi Furkan'ın bile iki kilo var.
Güzel güzel. on bir, on üç, on dört kill. Kill sayımız biraz düşük ama arkadaşlar tamamen orada lootsuz kalmamızdan ve çok fazla arada kalmamızdan kaynaklı oldu. Ama güzel maçtı. Hızlı bir şekilde ikinci maça geçelim. Devam.
Abi ben Georgopol'un or Georgopol'un Georgopol köprünün oradayım.
Ben.
Aha, kuleyi bitirdim. Kuleyi bitirdim.
Sendeyim abi.
Sakin. Devamı var. Bir tane de bomba bende var. Öbür tarafta var lan. Atamadım ki bombayı. Adam aşağıda lan. Adam aşağıda, adamı görüyorum, vuramıyorum. Dur. Tutsan orayı. Çektim onu da, güzel.
Awesome.
Yavaş yavaş temizleyeceğiz abi. Çok fazla pusuyorlar bölgede. Temkinli oynarsak alırız, karşıda adam. Bomba, molotof bir şey yok mu? Şurada var. Şu karşıdakileri yakayım. Yukarıya açık vermememiz lazım. Molotofla yakarsam bunu bitirme ihtimalim daha yüksek. Tam önüne attım.
George Apple fişek attı.
Yandı mı orası? Yandı adam. Adam yandı. Samet adam yandı. Öldü öldü öldü. Hadi lan hadi.
Rushlayalım mı?
Abi tepemiz vurmasın bizi. Gel bana. Gel bana. Dışarı atladı, kaçıyor.
Atladı. Hemen arkandayım, hemen arkandayım.
Dışarıda. Gel benimle. Sağ var.
Samet ne yapıyorsun?
Oğlum bu bot lan. Bu bitti mi?
Onu onu aldım.
Botu da al abisi.
Awesome.
Tepe var mı? O tepede adam mı var lan? Bir ses aldım ama buradan.
Diğer adam, son adam şeydi abi, yukarıdaydı.
Hmm, pusuyor. Bir tane bot geliyor ya. Çık.
I'm recalling a teammate.
Vur abi botu.
Thanks.
Tamam o da bitti, gel. Gel bölgeye temizleyelim. Tamam burası temiz.
Gördüm şurada da var.
Kuzen bence iki arabayı alalım, deveyi bırakalım.
Tepeyi alacak.
Öyle yapacağız, öyle yapacağız.
Durdu. Durdu önüne. Çık geri, geri çık, geri çık.
Abi arabayı aldık geliyoruz.
Geri çık, geri. Adamlar bizi oynayacaklar. Çık geri. Tepeye oynadı kayaya. Tepe kayaya oynadı.
Bunu bana sal. Bunu bana sal.
İn in lan in, in de seni sokarım in şimdi seni.
Sessiz.
Oraya oynadı. Abi adama deli gibi sprey attım, vuramadım adamı ya. Kayada oğlum, kayada. Arkadaşları oynayacak.
Watch out!
Seri oyna. Oha. O nasıl bir sprey atma oğlum?
Dibimde herhalde.
Çık lan kulübeden çık. Oyna. Eğim koyun adama, eğim. Eğim koyun. Gel buraya, elleme. Bırak, elleme, bırak. Lan oğlum bıçak atacaktım. Adam güzel oynadı, hakkını verdi işin.
Abi gerek yok, boş ver, atma.
D B S'i var lan.
Güzel oynuyor adam.
Adam hakkını verdi. Vallahi tek başına bizi bayağı yordu.
Duydum.
Ama bir tık hazırlıksız yakalandığımız için oldu bu. Neyse, sıkıntı yok.
Abi geliyorum diye bir almaya.
Tamam hadi gel. Adam indi arkaya. Adam indi, adam indi, adam indi, adam indi. Oğlum buraya adam indi.
Watch out! Help!
Abi arkamızda var.
Baba önümde adam.
Watch out!
Şunu vurun. Önümde.
Watch out!
Yasin abi, Yasin abi smoke attım, gel smoke.
Koçum dur. Kaldır beni.
Abi, abi her yerden yiyoruz.
Kaldırırız.
Lan oğlum bayıl artık.
Sisle burayı, sisle burayı. Furkan sisle burayı, Furkan sisle burayı, Furkan sisle burayı. Sis at abicim, sis.
Abi sesim yok. Sesim yok abi. Gel gel buraya gel gel.
Araba patlayacak, çıkın. Patlasana şu arabayı, patlasana şu arabayı.
Baba ben hariç kimse sis
Oğlum tamam git arkaya git.
Arabayı patlatıyorum.
almıyor ya.
Nereye gidiyorsun? Lan arkaya git. Ya senin kafa.
Çık. Çok kötü arada kaldık bu arada.
Tamam arabanın arka, arabanın arkasına girin.
Mantıklı oynayalım. Lan lan lan. Kim?
Aa arka var, arka var, arka var.
Abi orada ne işin var yüz?
Arka var, arka.
Orada ne işin var oğlum? İçeri girsene.
Cam basıyordum ya.
Adam nerede?
Abi göstermeyin abi.
Nereden vurdu arkadan?
Tam görmedim abi yerini.
Gördüm ben, gördüm ben şurada.
Watch out!
Hı. Sisi olan var mı? Arabayı sislesin sisi olan. Satın bana bana.
Yok ki abi.
Arkamız da var.
Bende de yok abi.
Bak burada sıkışacağız, arkamız da var. Tamam çok iyi.
Ya bana kim yumruk atıyor abi?
Oradaki baygını
Bomba yiyeceğiz buraya. Adamlar bomba mesafesine
aldım.
Awesome.
girdiler.
Kilini aldım. Bekle. Bekle. Gördüm adam önümde yatıyor.
Geldi.
Abi buraya açık
Yakında.
Baygın.
gösterme.
Dur abisi bir dakika ya. Beni kim yaktı abi? Kurban, kurbanın olayım. Adam mı yaktı, siz mi yaktınız beni ya?
Abi biz yakmadık, adam yaktı.
Abi oradan adam yaktı, adam yaktı.
Tamam. Tamam sıkıntı yok. Ben, ben kilimi çektim şeyle, molotofla. Ben onları oynayacağım, bekleyin. Onlar benim burada olduğumu bilmiyorlar.
Geldi.
Help!
Help!
Bekle.
Awesome.
Bekle Samet.
Abi acilen kit lazım.
Hemen hemen Samet'i kaldır. Kit bende de yok. Son kitimi bastım. Sen Samet'i kaldır. Kiti sonra bas. Yürü. Loot var zaten burada. Alırız.
Gel gel ben sana kit atacağım gel.
P doksanı çekeceğim. Bekleyin. Abi dördü sal üçü alacağım.
Aha. Bomba mı geldi?
Bomba geldi.
Sağ ol Samet.
Bir dakika.
Abi benim e, zırh yenilemem lazım.
Dışarı oyna. Geri oyna. Geri oyna. Çık. Çık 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 çık, elleme gelsinler.
M G'si var, dikkat etmek lazım.
Tamam elleme, sakin bekle. Bombaya gitmeyin. Al oğlum. İsteyen var mı? Kit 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 kit. Tamam, loot'a gerek yok şu an. Ben onu alacağım, bekle. Benimle oyna. Bir kişi benimle oynasın. En az bir benimle oynasın.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Watch out!
Arkanızdayım. Geliyorum, arkanızdayım, bekle.
Öldü.
Aldım. Çok iyisiniz.
Awesome.
Çok iyisiniz.
Abi alan, abi alan.
Tamam abisi. Loot'umuzu çekelim gidelim. Tepe. Tepedeler. Tepe sağlı solu dolu abi.
doksan altı mı?
Yasin abi
Ha abisi.
Çok az.
bir seviye yelekle oynuyorum, haberin olsun.
<clears throat> Tamam. Oğlum orada bir sürü yelek kask vardı. Niye almadın?
Abi yelek yenilememiz lazım.
Abi alamadım ki, alan, alan geldi.
Buggy'ye bak. Buggy'ye bak. Buggy'ye bak. Bak burada. Aha adam var. Adam var sağda. Vur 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 vur.
Buggy boş. Adam var, adam var, araba var.
Help!
Araba patladı öleceksin.
Awesome.
Benim
Araba patladı öleceksin. Araba patladı. Sık arabaya bir mermi.
Samet beni al. Tut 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 öleceğim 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 öleceğim.
Oğlum nasıl alayım? Dur nasıl alayım? Ben de öldüm.
scope yok.
Mal mısın am?
Scope yok. Scope. Scope. Scope'um yok. Scope'a Scope'a atmışım.
Lootumda var abi üç x.
Almamışım geriye. Samet geri. Samet geri.
Yasin abi araba arkasına gelelim.
Gel buraya gel geri gel. Gel buraya. Kal burada kal burada kal burada.
Geldim abi.
Kal burada abisi. Sis var mı sende?
Aldım.
Kaldıracağım hemen, sisliyoruz burayı.
Bir tane vardı attım.
Tamam.
Bir tane bir tane vardı attım.
Loot da vardır inşallah.
Furkan'ın lootuna bakmak lazım.
İnşallah vardır. Sis hariç her şey var ya. Samet ağacı oyna abisi.
Şunu ben alayım.
Tamam oyna bekle. Buradan çıkmayacağız abi. Onlar bize rushlayacak. Sağdan oynuyor.
Abi sağ taraf açıldı.
Sağ taraf açılıyor.
Düşman görüldü.
Nereye attım lan bombayı?
Solda açıldı.
Yolda açıldı da yer değiştirmem lazım benim. Sisim yok. Sisim olsa işte bak sis bombası burada önemli abi. Oğlum deve çanım var lan. Deve çanım var. Deve çanım var bekle. Samet bana oynaman lazım. Deveyle yürüteceğim ben seni. Samet bekle. Çıkma şimdi bekle. Çıkma. Arkadan geldi adam.
Ananı.
Baygın var, baygını var.
Hı, arkan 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 abisi arkan şurada. Canı bir, canı bir.
Watch out.
Canı bir. Bombayı üstüme attı hayvan oğlu hayvan. Onu oyna, onu oyna. Ben kendimi kaldıracağım Samet. Burada. Aldın mı onu?
Watch out.
Bana sıktırma. Bana sıktırma abi. Bana sıktırma. Kurban olayım bayılma. Bekle. Bekle. Ben bu maçı buradan çeviririm abi. Samet ben deveyle çıkacağım.
Yat lan yat, arkaya çıksın mal.
Ben düştüm. Ananı avradını.
Tamam arka var.
Yo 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 yo. Normal kit basardım bilseydim ya. Abi çok kötü arada kaldık be. Harbi çok kötü arada kaldık. Neyse güzel güzel. Yine bir on kill, on dört, on beş kill çekmişiz. Kill sayılarımız biraz düşük. Biraz yükseltmemiz lazım. Bir sonraki maç daha iyi.
Ne ettiğim?
Kaç kişi var ki burada bilmiyorum. At ortaya at. Ortaya at Yusuf.
Candayım ben de.
Ortaya atın. Yusuf tek kaldı orada da Yusuf.
Sağ geldi.
Tamam gelsin abisi.
Önüm. Önüm önüm önüm.
Ben geldim. Tamam abisi ben buradayım. Gel bana doğru. Oo.
Can az ya abi önüm.
Dur abisi geliyor.
Baygınları var.
Bekle abisi. Bomba.
Önüm diyorum ya.
Kilim geldi benim.
Can basıyorum. Benim kilim gelmedi daha arkada.
Arkamız var, arkamız var.
O benim kilim kilim. Baygın o.
Ha.
Nereye oynadı bu?
Önümüzde.
Dur abisi. Bombayla çekeceğim onu ya. O atmasaydım molotof oraya iyiydi.
Molly attım. Molly
Bomba attım tam üstüne.
Beni
attım önüne.
Tam üstüne.
çağırırsınız.
Çıkma Samet çıkma. Arkan var oğlum.
Nerede?
Karşımda. Bomba çektim.
Abi sağdan açılıyorum. Yusuf'la oyunu oradan.
Biri dışarıda biri burada.
Sağdan açılayım.
Aha kill geldi beleş. Adam onu baymış. Elleme elleme elleme. Elleme bana geldi. Ya nasıl vuramam onu ya? Nasıl vuramam onu ya?
Awesome.
Tutsana beni. Kaldırmaya bakacağız. Aha sol araba sol araba sol araba.
Araba.
Oğlum bir mermiyle nasıl çaldım onu ya?
Abi sür. Abi sür. Abi sür.
Canı bir canı bir.
Bin abi bin abi bin abi abi abi.
Canı bir canı bir.
Düştü düştü düştü.
Sür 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 sür.
Tamam reis düştü düştü binin Allah Allah.
Sür.
Binemiyorum binemiyorum.
Sür dön etrafında. Sür dön etrafında vuralım onları. Yavaş sür yavaş sür yavaş sür.
Siz zaten.
Vur şuna.
Dön benimkile dön. Benimkile dön. Benimkile dön.
Helal helal.
Benimkile dön. Çok güzel. Nasıl ama nasıl ama böyle şekillerini bozdum onların. Bir dur bakayım.
Abi alana girmeyek mi?
Gireceğiz, bekle. Bölgeye baksana, adam yukarıda. Bak bak bak. Bir de eğim koymuş dışarıya. Bırakın, bu bölgede oynanmaz abi. Bu bölgede oynayacağım ama bomba çeker kendimi öldürürüm. Önümde araba, önümde araba, önümde araba.
Araba gidiyor.
Oo.
Watch out!
Köpek gibi kasıyor. Vur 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 vur.
Nerede?
Dön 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 Yasin abi dön.
Hadi.
Durma durma durma.
Canlarınıza baktım ya.
Alırım ben. Alırım burayı.
Canlarınıza baktım. Sık. Sık sık. Baba hadi. Piyasanın en kaliteli fight'ını yaptım size. Araba. İnme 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 inme.
Öldü öldü öldü.
İnme abi, bölge sıkıyor, inme.
Bilerek demedim.
Help!
Abi Furkan inmedi. Furkan'ı indirdiler.
Abi. <laughs>
Ya benim hedef aldın Allah'ın belası.
<laughs> Furkan sen ölünce,
Adam Furkan'ı adam
Kahretsin ya.
Furkan sen ölünce benim gülesim geliyor lan.
Furkan'ı adam Furkan'ı
Bir de
adam Furkan'ı camdan
Abi
isyan ediyor.
çekti ama.
böyle bir şey mi olur ya?
Bir de bir de isyan ediyor ya, beni bitiriyor şu arabaya.
Ya böyle bir şey mi olur ya?
Sus bir dakika, sus. Şu arabaya yakıt basın.
Çam yok.
Ben olsam arabayı patlatırdım yanlışlıkla.
Çık, ben vuruyorum. Araba geldi, araba geldi. Deve.
Abi.
Baba kim indi? Arkadan bir yerden sıktı lan bize. Kaçtı. Canım az, can basacağım. Beni koru. Sisle burayı. Sisle burayı. Arabayı falan yenileyim ben. Abi adama elli tane vurdum. Adamın canı bir bu arada. Hemen rushlamamız lazım onlara.
Arabamı patlatacaklar diye çok korktum.
Az kalsın arabam gidiyor diye.
Arabam derken abi hayırdır?
Yusuf'un arabası. Pardon. Özür dilerim ya. Oğlum adam aşağı aşağı bir yere gitti.
Watch out!
Adamlara çok sıktım ya.
Abi ben bu arabaya şey koyuyorum. Cam vuruyorum.
Vurur, ben bıçak çektim, şey yaptım zaten. Durun bakayım, bir adam bakalım var mı sağda solda.
Samet arabamdan in.
Şey kursanıza. Yelek yenileme kursanıza. Oğlum adam bana sıkıyor önümde.
Abi abi adam.
Help!
Abi kim düştü ya?
Ya nasıl baydın lan?
Sis attım burayı, bekle.
Help!
Abi arkaya doğru geliyordum.
Oha.
Oo
Samet ne
Ben kaçıyorum.
abi
Ben
yaptın Samet?
lavuklar.
kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Kanka kapalıydım.
Kaç.
Kaç kaç abi kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç abi.
Ben bunları ölmek istemiyorum çünkü orada öleceğiz belli. O fight'ta hiçbir şey yapamazdım.
Lavuklar sağlı sollu geldi abi. Hiçbir şey yapamazdın abi, sıkıntı yok.
Hmm.
Sağlı sollu geldiler ya, biz de oraya öldük.
Şey yapmaya gelmiş. Vurmaya değil, bunlar direkt şey yapmaya gelmiş. Tanışmaya.
<laughs>
<laughs>
Tepe bakından adam var ha şurada. Tam şu karşında taş var ya.
Ben de gördüm evet.
Nerede?
Abi o aşağı giriş var ya.
Tam şu karşıdaki ev var ya. Heh.
Burada mı adam var?
Evet evet tam karşında. Evet.
Tepeye araba oynadı.
Enimize head.
Enemies ahead kardeşim. Solda sis var.
Düşman.
<clears throat> Solda sis var. Araba bana oynuyor.
Ünlü YouTuber Yasin
Muhtemel gelecek.
Abi altı üçü çek istersen.
Yeşiltaş pusuyor.
Dur bekle.
Sana rushlar.
Sus.
Aa bizi vuranlar, bizi vuranlar.
Baygın verdin abi.
Çok iyi abi.
Abi bir şey söyleyeyim. Yasin abi altı üçe çekmemiş mi? Oh, orada bir üç x olacaktı ki Yasin abi de.
Adamı görüyorum.
dört.
Ay ay. Tabancayı da alayım, lazım olur belki.
Abi abi sağ alttan sana sağ alttan bir dakika sağ alttan sana şey yapıp neyi atabilir ha.
Of abi oradan tabancayla.
Gelemez. Gelirse bombayı yer ölür.
Abi direkt pencereden göster.
Gelirse bir de çift taraflı.
Sağ var lan. Arkada bana atıyor.
Yasin abinin ev öyle bir yerde ki.
Abi bunları birbirine düşürmen lazım.
Elleme elleme, deve geldi, elleme. Sus.
Of.
Abi sen neysin be?
Ses istemiyorum bir saniye kardeşim. Araba da bana araçladı.
Ne oluyor?
Aşağının canı pert ha. Lan! Lan onun canı bir lan.
Ah be.
Lan canı bir lan. Lan oğlum kafayı yiyeceğim bak, bu fightlar verilmez.
Abi bir şey olmaz abi. Onu, onu alsan onu alsan ötekini ölecek.
Olsun, ölmezdim. Ölmezdim, geri kaçardım.
En son iki K'yı çeker patlatırdı bir tane.
O biri daha gelmiş. Biri, biri daha gelmiş. Biri daha gelmiş. Ama perişan etmişim, canı birmiş, gördünüz mü?
Onu diyorum abi zaten.